Arkadaşlar bazen eşlerden biri görev ve sorumluluklarını yerine getirmez, hatalar yapar, problemler çıkarır. Ancak siz onu kendisiyle konuşmaya başladığınızda bin avukat kadar kendini savunmaya başlar. Yeri geldiğinde saldırıya geçer. Anlamsız anlamsız izahlar getirir. Bin dereden su getirir derler ya. Mutlaka yağ gibi üste çıkmaya çalışır. Ve öyle yapar ki sizi aptal yerine sokar. Ya arkadaşım bunun bununla ne alakası var? Sen kimi kandırıyorsun? Sen kimi aldatıyorsun? Diyerek muhatap bu defa gerilmeye başlıyor. Adeta çıldırmaya başlıyor. Sonra saldırganlaşıyor, hakarete başlıyor ve sonuçta haksız duruma düşüyor. Arkadaşlar böyle bir muhatabınız varsa bu muhatabın bu aşamaya gelme nedenlerine bakmadan sorunu çözemezsiniz. Savunmacı bir muhatabınız. Yani zırhını giymiş, kalkanını eline almış, kılıcını almış böyle duran birisine siz yaklaştığınızda derhal kılıcı gösterecektir, kalkanı gösterecektir ve zırhına muhatap olacaksınız. Niye böyle? Çünkü geçmişte durmadan saldırılara maruz kalmış. Hakarete maruz kalmış, aşağılanmış, değersizleştirilmiş, suçlanmış. Bunun için de bütün yatırımını savunma sanayisine yapmış. Çok güçlü bir savunma oluşturduğu için siz ona dokunur dokunmaz size hemen savunmasını devreye sokar. Ona ulaşabilmenin tek yolu ona güven vermektir. Yani benden sana zarar gelmez. Benim konuşmamın amacı, benim söylememin amacı seni incitmek, kişiliğine saldırmak değildir. Bu güveni vermeyinceye kadar o size asla kapıyı açmayacaktır. Kapının arkasında ne varsa koyacak ve kapıyı kapatacaktır. Siz de zamanla dışlanıp uzaklara gidecek ve eş ilişkiniz bitecektir. Bu sizin yapmanız gereken şey. Savunma durumunda olan kişinin de o savunmaya geçmesinin sebebi muhatabı olmadığını, geçmişinden kaynaklandığını bilmeli ve kendisiyle yüzleşebilmelidir. Hatasını kabul etmenin bir eziklik ve bir eksiklik olmadığını, aslında bir özgüvenin neticesi olduğunu kabul etmeli, kendisiyle yüzleşmeli ve toparlamalı. Aksi takdirde evliliği dağıtan dört temel unsurdan biri olan savunmacı yaklaşım evlilikleri bitiriyor.